Arkadaşlar ben Yusuf.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle beraber Fear of Ghost oynuyoruz arkadaşlar. Bir şeytan oyunu böyle. Şeytan aile. Onunla alakalı bir oyun oynuyoruz. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve
Abone olmayı unutmayınız.
evet, lütfen yorum da atın canlar. Yorum da atın ki biz de sevinir. Hadi Mustafa başlat.
Hemen.
Mehmet Şef yazmış.
Mehmet Şef.
Demek ki Master Chef'i seviyor Mustafa.
Hemen başlıyoruz.
En önemli. Master Chef'te en sevdiği şef.
Mehmet Şef.
Oy.
Dur hemen ben hemen her şeyi ayarlıyorum. Sen sakin ol.
Arkadaşlar e, ben şunu alacağım. Dedektörü. Başlayalım. Arkadaşlar oyun çok korkutucu vallahi.
otuza altmış.
Hadi Mustafa. Bu arada shop'tan, shop'ta var, şöyle sınırsız eşya alabilir ama belirli bir sayısı var. Görüyorsunuz. Mesela bir tane aç işareti aldım. Hadi Mustafa. Ayarladın ayarladın.
Ayarladım.
Tamam ayarladım.
Dur.
Bak. Unsuccessful. Baş.
En güzel o dedektörü bana ver. Heh.
Ben de şunu aldım.
Hadi gidiyoruz.
Açtım ben.
Vallahi bu ev zaten başından hayırsız bir ev olarak gözüküyor.
Işığı da açtım.
Aç şu. Heh.
Ben bunu at.
Allah çıldırıyor.
Bismillah. Bismillah.
Aa burada çıldırıyor.
Eşyaları ben hemen getireyim. Şöyle mesela kutsal kitabı getireyim. Aç işareti.
Lan!
Ben bir şey yapmadım.
Lan! Cam şey aç. Hı.
Arkadaşlar şimdi size bakın ne göstereceğim.
Aa burada ötüyor.
Bakın iyi bakın. Görüyorsunuz. Çarpılmış. Tamam o zaman Mustafa e, bence kaçalım şimdiden. Çünkü.
Allah sen.
La la la.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim.
<laughs>
La komik çok mu komik? Öleceğim.
Çok komik. Uy, bu ne lan?
Hemen okudu kitabı ya.
Lan bu ne?
Ne?
Kafasını bir... Baba baba. Görüyorsun değil mi?
Ne?
Şu boynuzları.
Nerede?
Videolarda izlersin, ben bir şey demiyorum. Kitabı değer okudur arkadaşlar. Kitabı okuyunca direkt bu geliyor.
Hep sen yüzünden. Dedim ki.
Arkadaşlar oyunu oyunu oynayabilirsiniz. Fear of Ghost yazın. O ne ya? Mustafa senin yüzünden şimdi öleceğiz ya.
Ben nerede olduğuna bakıyorum.
Fear.
Give me a sign.
Evet, şunları unutmuşum.
Give me a sign. Are you angry? Are you angry?
Değil mi sen kızgın mısın? Değil mi sen de e, dinle, beni dinlemiyor artık. Mustafa sana bir şaka yaptım.
Yusuf oradan çekil, ölün Yusuf, öleceksin.
Mustafa dışarı. Şş, tamam bağırma, sakin ol. Satılır herhalde. Aa.
Are you angry? Are you angry?
Bu arada ne var ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Bu not yapsın bir tane.
Ben not yazarım. Arkadaşlar amacımız buradaki sırrı çözmek. Şimdi bakın bunun ne işe yaradığını göstereceğim. Mustafa şimdi en çok nerede ötüyor? Göster bana.
Aa burada.
Neresi? Orada dur sen.
Are you angry?
Burası değil mi?
Give me a sign.
Biraz bu onu kovuyor sanırsam. Mustafa sen hep onu at. Radyo var. Bir tane de radyo alalım. Sesi kaydetmek için. Al.
Gel gel sesine. Nerede?
Radyo yerde. Işığa derece U V ışını bu arada bu. Normal ışık değil, U V. Bakın mavi yani. Acaba bir yerde şifre mi var?
Are you angry?
Mesela ben e, duvarlara tutsam ne olur?
Allah!
Ne oldu?
Korktum lan.
Niye korktun da? İkimiz de aynıyız zaten. Niye korktun ki? Acaba ablanın üzerine.
Ötmeye bıraktı.
He işte onu attık ya. Mustafa bu U V ışını sanırsam ya bir şeyi kör etmeyi ya da bakın ne olacak.
Yapma yapma.
Ne dedi lan? I wrote C.
O konuştu ha.
He, konuştu arkadaşlar. Şu an biz konuşmuyoruz. Ben biraz susayım da. Allah Allah, bir saniye.
Konuştu konuştu, radyoya konuştu.
Burada bir duvar var, elleşilebilir. Acaba U V ışığı tutsa harf çıkar mı? Şifre. Şurada duvara bir şey yapılabilir. Kendim ışığımı kapatsam. Allah Allah. Bir şey yok ki duvarda. Şu duvarda.
İngilizce ne dedi o?
Give me side mi? Ee, ben God, ben Tanrıyım.
Yok yok.
Böyle bir şey dedi.
Az önce o.
Ya da beni rahatsız etmeyin falan dedi. Gibi gibi. Gördünüz arkadaşlar, böyle bir şeyin üstüne bir şey atarsanız böyle garip sesler çıkarıyor.
Gelsin hele. Gelsin ben ona not yazdıracağım. Dur o kitabı okuyayım. Kitap nerede?
Kitap okuma böyle olur işte.
Kitap nerede?
Kitap mı yerde? Kitap mı istiyorsun? Al.
Mustafa nerede? Dışarıda tamam.
Aa geldi geldi.
Hani?
Allah görün görün baba.
Hani lan?
Are you angry?
İkimiz de aynı anda değil.
Are you angry?
Duvardan bazen bakabiliyor. Ne?
Are you angry?
Bu fear ne demekti?
Are you angry?
Bu stres gibi bir şey.
Acaba çok strese girerse ne oldu?
Niye ışığı kapat?
Nasıl?
Allah aynı şey oldu.
Arkadaşlar bu bir part değil, bu oyunun özelliklerinden biri. Şimdi ben bittim arkadaşlar. Benim bitme zamanım geldi. U V ışını da bir şey yapamıyorum. Televizyonda yazı mı yazacak? Yok. E Mustafa ışığı ben de açık tutuyor.
Sen bilin ben bu böyle oyunlardan korkuyorum. Gelin her zaman beni böyle oyunlara at.
Arkadaşlar Mustafa'yı yine e, böyle dedik. Mustafa gel bir evde şeytan çıkaracağız. O da dedi yok ben diyemem vallahi kalbime de işte. Gerçek hayatta arkadaşlar böyle cinli yerlere gitmemi istiyorsanız facecam açarsam. Ee, öyle şeyler istiyorsanız bir de kanal iyi yerler gelirse cidden yapacağım. Bakın. Cidden.
Yusuf.
Ne?
Haçı getir. Büyü yapacağım.
Aç mı? Aha U V ışığına bak sen. Nasıl güzel parlıyor. Ay pilim çok düşük kaldı.
Çıldıracak şimdi var ya.
Bir daha okudum.
Stresimiz zaten yüzde yüz.
Açayım. Abo ölürüz ha. Dur bir saniye. Ee, şimdi hayaletlerle ilgili bir şey yaptık diyeceğiz. Hayaleti. Şuna bastır. Tamam nedense bana point verdi.
Dur o aç nerede aç?
Açma yukarıda herhalde. Sen yukarı attın değil mi?
Yok.
Nereye koydun? Onun konuşması bizim için önemli ha. Bu arada şöyle bir oda daha var. Hemen göstereyim. Bu odaya ben çok bakmıyorum arkadaşlar. Bir şey var ama biz anlamıyoruz. Mustafa yaratık üzerimize gelirse.
Şu merdivenlerde çok oluyor.
Ne?
Yaratık.
U V ışığını gözünde, gözüsüne tutsak ne olur?
Hacının yanına kitabı koyak, kitabı okuyak. Notu çıkardak. Sen soru sor. Belki cevap verir. Oha lan bu nasıl?
Ben ben bilmiyorum. Tamam ee, şimdi senin iki kol e, bir elin sadece tutabilirim bir elle. Sadece acı aldım, ben de kitap alayım.
Gel gel.
Bir tane daha alırım, ne olacak?
Benle gel, benle gel.
Geliyorum. Sonra şimdi ne yapacağız? Söyle.
Şimdi onu
Küfür etme, küfür etme. Ve buraya sansür atarım.
küfür etmedik. Ananın ellerinden öperim dedim.
Oo, eyvallah eyvallah.
Çok güzel bir insan.
Mustafa içimizde oturup bakalım ne olacak. De içimizde oturacağız.
Gel hadi.
üç, iki, bir.
Give me a sign.
Gel seni öldürürler.
Are you angry?
Kapı şeyin oradan çık.
Gelsin öldürsün.
Kapının oradan çık.
Give me a sign.
Duydum bir şey e, konuştu.
Ya.
Gel tekrar.
Are you angry? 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 Give me a sign. Are you angry?
Give me sign ne?
Bilmiyorum. Aa, ışığı açamayacağım.
Are you angry?
Işığı açamayacağım.
Are you angry?
Yemin et.
Hayır Ence sen kızgın mısın?
Are you angry?
Ya onu biliyorum.
Are you angry? Are you angry?
Nasıl U V'si nasıl?
Konuşu konuşuyorsunuz.
Are you angry? Give me a sign. Give me a sign.
Az önce konuşuyordu Yusuf ya. Nasıl telsiz aldı?
Telsizi aldı çeşitli telsiz de dinleyebilirsin. Tam bir daha e, tam o ablanın yanına yapacağım.
Ha geri.
Are you angry? Are you angry? Are you angry? Are you angry?
Şarjım dört. Ne alaka?
Are you angry?
Bu şey hali, bu kim hali acaba? O kadın mı hali? Bedeni cam mı çekiyor?
Give me a sign. Are you angry?
Işığı açsana.
Açılmıyor. Heh. O ablanın üzerine otursam ne olur? Gel Mustafa. Kaçamam ki.
Give me a sign.
Nasıl bir şey öldürdü beni ya? Vallahi öldür arkadaşlar. Neyse bu videonun devamı gelecek.
Dur dur eşyaları alayım ben gideceğim.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Eşyaları alıp gideceğim.
Tamam hızlıca.
Ya gitmeme gerek yok. Dur ya. Yüzde altmış dokuz. Belki tamamlamışızdır.
Mustafa e, o kitabı okusana, o kitabı okusana ya.
Kitabı mı okuyayım?
Oku, yaratığı göstereceğim. O. Hızlıca oturacak zaten.
Dur soru sorayım belki.
Kitabı oku çabuk. Kitabı oku. Video ondan diye sayayım, bir kitabı oku. Ya bu nasıl kaç lan? Oku. Nerede acaba? Nedense göremiyorum şu an onu. Bak hala bari demek ki hala canlı. Kitabı bir daha oku. Mustafa'nın dediğine göre merdivende daha çok oluyor. Oku bakayım. Çabuk oku. Oku oku oku. Merdivende değil. Nerede? En son e, ablanın ablanın arkasında gelirken ben öldüm. Neyse bari ekrana bir şey çıkmadı. Tamam arkadaşlar, Mustafa gidebilir artık. Mustafa görüşürüz.
Gidiyorum.
Gider yani Recep değil, burada gidiyor. Mustafa'nın yanına da gelir.
Bakalım ha neleri paylaştık. Neleri yapabildik dur.
Aha. F M Red bir şey yapmışız. Breezy Temur hayaleti, Jin, Jin.
Not alamadık harbi ya.
Not taken. Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Selam arkadaşlar, ben Yusuf.
Hepinize selam arkadaşlar.
Ben Mustafa.
Ben İsmail.
Bugün sizlerle beraber efendim demişim.
E, bugün elmas hedefimizi gerçekleştirdik.
Bugün sizlerle beraber Ghana Delta Force'dayız. <laughs> Arkadaşlar bu oyun bu oyun bayağı
Elmas